Merhaba canım arkadaşlarım, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ne yapıyorsunuz, ne ediyorsunuz? Umarım her şey yolundadır. Ee, hepinize güzel hafta başları, güzel pazartesiler diliyorum. yirmi sekiz Temmuz iki bin yirmi beş saatte on altı elli beş oldu. Ee, ben bugün iyiyim ya, bugün spora gittim, bayağı bir deşarj oldum, İyiydi. on iki tane barfix çekebiliyorum artık arkadaşlar. Ee, evet, bu hava atıştan sonra Sesli Gazetemize geçeceğim. Sizden de bir like bilmem ne o tip şeyleri bekliyorum. Onu tekrar hatırlatıyorum. Başka şeyler yapmak istiyorsanız da onları da yapabilirsiniz. Süper thanks bilmem ne bile. Olur ya, olur ya yani hani aklınıza gelir. Ee, bir şey daha diyecektim sanki ama unuttum gibi. Neyse demeyeyim. Ben geçiyorum Sesli Gazete'ye. Hop hop. Evet. Ha tabii bugün arkamda arkadaşlar Melodik Gürültü adlı takipçimizin sık sık gördüğünüz bizim demirbaşlarımızdan bana biraz evvel göndermiş, bunu kullan istersen diye. Ee, şey barajı bu. Ankara'daki Ankara'daki çubuk, çubuklu, çubuk barajı mı ne varmış? <laughs> Orasıymış arkadaşlar. Ben de dedim yani hani halen su varken, sular tükenmemişken bir şöyle bir görün. Ağaçlar da hala oradakiler yanmamışken bir tamaşa edin bunu arkadaşlar. Evet, şimdi geçiyorum ben. Evet, dün şöyle komik bir hadise yaşandı arkadaşlar Türkiye'de. Cumhurbaşkanı Başdanışmanı Akif Çağatay Kılıç. <laughs> Anam kaç tane başdanışmanı var ya. Başdanışmanı, baş düşmanı. Her şeyin başı. İbni Haldun Tercih Fest etkinliğinde Erdoğan'ın Türkiye'ye ihanet edeceğine inanır mısın sorusuna evet cevabı alınca on sekiz yaşındaki öğrenciyi tehdit etti. Ulan pezevenk. Bunun cevabı tabii bunlar alışmış ya kendilerine böyle sürekli biat eden, araya karışanları hesaba katmıyorlar yani. Yani evet de denilebilir, hayır da niye, niye satmasın ki yani? Ki görmüyor muyuz yani? Ülkesine ihanet eden. Yani ben sevmiyorum bunu, ihanet, hain bilmem ne. Bunların kelimeleri, bu A K P'lilerin Türkiye'ye böyle son on yılda e, üflediği kelimeler bunlar ama e, ama kardeşim yediğin kabın içine de sıçmazsın yani. Hadi yine onu desek yine kendine zararı var ama sen herkesten öç alıyorsun, herkesten hıncını, intikamını alıyorsun, kinini kusuyorsun. Taraflar ne olursa olsun, solcusu, sağcısı, bilmem necisi, şucu bucu, Kürtçüsü, cemaat, herkesten intikam alıyor herif, herkesten. Şimdi böyle bir düzende <laughs> soruyor tabii, araya karışmış yani. O da diyor, inanırım diyor. E, inanırım diyor. Ne, niye soruyorsun o zaman? Demek ki inanırım diyebiliyor birisi. Deme hakkı, özgürlüğü var değil mi?
Sanki şey de Allah peygamber bilmem ne bu herif yapmıyor olan bugüne kadar yaptıkları hırsızlığı bilmem nesi filan niye ihanet etmesin yani? Yani ilk önce ihanet listesi olursa birinci sırada Tayyip var zaten. Sonra sarayın fışfışı. Sonra da diyor ki utanmaz, otuz sene önce anne babalarınız bu soruya aynı cevabı verseydi sicili bozulurdu. Vallahi bir bokta olmazdı. Yani en azından bugünkü kadar olmazdı. E, otuz sene önce, otuz sene önce e, gazete bayilerinde gırgırlar bilmem neler, lemanlar şunlar bunlar. E, Erbakan'ı, e, Özal'ı bilmem neyi dansöz, dansöz kıyafetiyle resmederlerdi, karikatürize ederlerdi. Hiçbir şey de olmuyordu. Adamlar da gülüp geçiyordu. Şimdi tweet atamıyorsun lan. Hayır tweet at hani kötü bir şey de söylemiyor adam. Diyor ki ülke kötü yönetiliyor da herifi içeriye alıyorsunuz. Ulan her gün her gün her gün. Pezevenk. Hanımefendi bura, burada duruyorum. Salondaki herkes anladı. Sen de anlarsın. <laughs> Sen de anlarsın. Anlayacaksın ya. Bugün olmasa şimdi biz senin bu cevabından dolayı çıkışta talimat verdim. Senin kim olduğunu araştıracağız. Ondan sonra anana babana artık geçmiş olsun canım kardeşim. on sekiz yaşındaki çocuk bu kadar korkak herifler ya. Bu kadar lanet olası herifler ya. İnanma. Niye inanmayacaksın lan? Tayyip'ten daha büyük hain mi var? Sen de dahilsin buna. Evet. Bir patavatsız. Gün geçmiyor ki bir A K P'li patavatsız çıksın, patavatsız patavatsız konuşması. Şimdi bunu Zeki Bahçe denen bu inek yapıyor, paylaşıyor, tamam mı? Bu söylediği şeyi. Şimdi e, bu da buna da batmış galiba ama olumsuz şimdi A K P'li olduğu için A K P'ye toz kondurmayacak. Hiçbir eleştiri yok. Olduğu gibi almış. Eşşoğlu eşek, sen her boku eleştirmeyi biliyorsun. Bütün tweetlerinde bir laf soksana. Bunu onaylıyor musun? Yeriyor musun? Övüyor musun? Ne olduğunu anlamadık yani. Şimdi bu dingil, bu, bu karı şey demiş. Doğurganlık düşmeye devam ederse yirmi sene sonra belki askere gidecek genç bulamayacağız. Senin derdine sokayım. Senin derdin bu mu yani? Ya adamların derdi kendilerine köle, kendileri için ölecek insanlar lazım. Bu, bunu ağzından çıkarmış yani. E zaten burada da esprisini yapmıyor muyduk? Her defasında A K P, A K P'liler Tayyip çıkıp doğurganlık oranımız düştü bilmem ne üç çocuk falan dediğinde siz kendiniz için ölecek askerler arıyorsunuz falan diye demiyor muyduk? Ha, bu, bu da ağzından çıkar. Şimdi yirmi sene sonra belki askere gidecek genç bulamayacağız diye. İstiyor ki bizim için doğsunlar, doğsunlar, ölsünler. Anaları babaları büyütsün yirmi yaşına kadar, sonra göndersinler. Askerde bizim için ölsünler. Sizin İHA'nız SİHA'nız var ya artık e, Göğüs göğüse çarpışma bitmedi mi ya? Artık teknolojik şeyler geliştiriyorsunuz yani milli imkanlarımızla. Ya böyle bir dangalaklık yok ya. Ya her gün bir tanesi çıkıp böyle. Bir de sırayla mı acaba anlaşıyorlar mı kendi aralarında? WhatsApp grupları var. Sağlık Bakanı diyor bugün e, saçmalama sırası bende, çok büyük saçma bir şey söyleyeceğim. Dün dangalak çıktı e, Orman Bakanı. E, şey için en iyi e, tedbir işte e, ateş yakmamaktır. Böyle bir saçma sapan bir şey söyledi. Yok olmadı, ormanlar olduğu için yangın çıkıyor falan desin. Yok o ülkeyi şeye taşıyalım, Norveç'e falan taşıyalım. O zaman belki yangın çıkmaz falan. Patavatsız ya. Ya yemin ediyorum bunları eş dost grubunda olsa böyle adamlar, çalıştığın iş yerinde olsa, sen senin seç, seçmiyorsun o insanları. Sonuçta aynı yerde çalışıyorsunuz. Bunlarla oturalım bir çay içelim, bir sohbet edelim, bir yemek yiyelim, bunları bir yere çağırayım falan demezsin yani patavatsızlıklarından dolayı. Tayyip de aynı böyle. Aynı kendisi gibi adamlarla çalışıyor o da zaten. Patavatsız. Ne diyeceğini bilmiyor, nerede durulacağını bilmiyor. Eskilerin tabiri işte meydan görmemiş adamlar yani bunlar. Ekrem İmamoğlu'nun yüksek lisans diploması da iptal edildi. Lan bence ilkokul diplomasını da iptal edin. Okuma yazma bilmiyor falan da deyin yani. <laughs> Olsun bitsin yani. Diploması iptal edildi. <laughs> Ekrem İmamoğlu'nun kafalar karışık. Şimdi ne olacak lan? Ne olacak işte adam, adam e, bütün ihtimalleri ola ki yani çıkarırsak falan temiz çıkartalım. Yani biz, bize sorun çıkartmayacak şekilde <laughs> çıkartalım. Bence siz şey de yapın. E, valla ilkokul diplomasını falan da iptal edin. Başlasın çıkınca hapisten ilkokul birinci sınıftan başlasın. Hadi bak anaokulu demiyorum yani. İlkokul birden başlasın tekrar okumaya. Evet, dangalığa geçelim. Hiç İşleri Bakanı, Suç İşleri Bakanı ya da Ali Yerlikaya, nerene dayarsan daya. Orman yangınları ile ilgili toplam. Bak, Türkiye'de deprem olduğunda hiç fark ettiniz mi bunu arkadaşlar? Sel geldiğinde bilmem ne de. Eşşoğlu eşek işi gücü bırakıyor. Yangın söndürme bilmem ne nerede bunları bırakıyor. Kim ne tweet atmış onlara bakıyor. İnsanlar can çekişiyor, depremde ölmüş, kurtarılmayı bekliyor. Bu, bu herif çıkıyor depremle alakalı bilmem ne şu kadar tweet atıldı, şöyle oldu, bu soruşturma başlatıldı. Abi pezevenk, senin işin gücün yok mu ya? İşin gücün yok. Herife bak ya. Toplam üç milyon üç yüz yetmiş beş bin bilmem kaç paylaşımın yapıldığını. Herif bunları sayıyor eşşoğlu eşek.
Ve bunlardan iki milyon üç yüz otuz bin yüzde altmış dokuz paylaşımın negatif ve manipülatif olduğunu tespit ediyor. Ha bir tek en düzgün, en doğru, dürüst tweetleri sizinkiler atıyor değil mi? Diğerleri herkesin attığı. Ulan milletin ağzı torba değil, büzesin istediğini söyler insanlar. Söylüyorlar da yani. Yani sizinkiler sanki sütten çıkmış ak kaşık AK Parti değil mi? Diğerleri hep manipülatif, negatifmiş. Ha istiyor ki hep pozitif olsun. Değil mi? Hep övelim, hep o A K P. Yani şu yangınlarla nasıl mücadele ediyor? Siz çok iyi beceriyorsunuz bunu. Bundan da bir kahramanlık hikayesi çıkartalım. Siz herifler öyle her türlü beceriksizliklerinden o ne, ne, ne kadar büyük iş yaptık falan diye böyle millete bir de şey yapıyorlar. Nazire yapıyorlar eşşoğlu eşekler. Mehmet Şimşek, büyük şehirlerdeki geçim sorununun temelinde kira var. Aa. Aa. E ne yapacağız? Ne yapacağız o zaman? Yani şey yok. Yani insanların alamadıkları maaşları, yetmeyen maaşları falan değil yani. Yoksa her şey yetiyor. Yoksa her şey yetiyor ama işte kiradan dolayı. Ne önerin ne? Hayır bir de e, nasıl diyeyim, bu heriflerin böyle hani sanki biz sorunu hepimiz biliyoruz. Dangalak herifler. Gidip sorunu söylemenize gerek yok. Sorunu hepsini bil- biliyoruz ya, herkes biliyor. Gidip sorunu söylüyor. Ha biz de dedik o ne kadar güzel çalışıyorlar. Sorunu söyleme bize. Çözüm bul. Temelinde kira varmış. Bak sen. M H P'li Montofon ya. Tam bir montofon bu da. Semih Yalçın'dan C H P'ye. <laughs> Bizim bir arkadaş, İzmir'de bir arkadaşımla konuşuyorum. Duruşmadan geliyor. Semih Yalçın bana dava açmış. <laughs> Ya herif bak, e, İçişleri Bakanı işi gücü bırakmış, üç milyon tweetin peşinden şey yapıyor yani. Yani bu üç milyon tweet'i gözleyen birileri var. Bunlara para veriyorsunuz. Bunlar neyse mesela polis diyelim bunlar. İşi gücü bırakıyorlar. O sokakta it kopuğu yakalamaktansa bunları, bun, bunlarla uğraştırıyorsunuz adamları. Ve bunlara devlet bütçesinden para veriyorsunuz. Niye? Aman bize kötü laf gelmesin diye. Neyse bu Yalçın C H P için demiş, yahu sizin hiç vicdanınız, imanınız, namusunuz yok mu ya <laughs> falan demiş. Sizin çok var sizin. İşte M H P'nin çok var. M H P ne dedi? Ne dediler? elli tane adam söz verdi. İktidara geldiğimizde on yedi yirmi beşten hesap sormazsak namussuzuz, şerefsiziz dedi. Değil mi? Siz hesap sordunuz değil mi şimdi? Yani hesap sormadıysanız şerefsiz ve namussuzsunuz. Sordunuz mu? Soramadınız. O zaman sen ilk önce aynaya bak, montofon. Ondan sonra <laughs> söylersin vicdanınız, imanınız, namusunuz yok mu? Da var.
Yerli ve milli sosyal medya uygulaması olarak tanıtılan Next Social'in Mastodon altyapısını kullandığı ortaya çıkmış. Yani he, işte yerli şey yapacaklardı ya, WhatsApp yapacaklardı filan. Onda işte altyapıları böyle şeylerin hani teknik şeyleri çok oluyor <laughs> muhtemelen, muhtemelen abi. Daha önceden de öyle bir şey yap, ne yapmışlar hatırlıyor musunuz? Bunlar araba yapacağız diye ilk bu TOGG'dan, TOGG'dan e, bir üç beş sene önce filan. E, Opel miydi ne? Onun bir modelini <laughs> almışlardı, bantlamışlardı böyle yeni arabamız görücüye çıkıyor filan, şu anda konsept aşamasında <laughs> filan diye öyle bir şey yapmışlardı. Allah Allah. Yani dolayısıyla bunların yerli dediğine inanmak mümkün değil. Yani şimdi bir şey diyorlar. Yerli uçağımız diyor. E, aksanla bilmem şuna buna baksan bir yerlerden geliyor yani. Yerli yüzde yüz yerli yapman mümkün değil yani. Evet, tarım kredi marketler iki bin yirmi beşin ilk altı ayında iki buçuk milyar T L zarar etmiş. Ümmetinin lideri giriyor orada, <laughs> para vermeden çıkıyor oradan biliyorsunuz. Orada reyonda bir çocuk görüyor, çocuğa çikolata veriyor filan. E, al parasını ver de öde, ondan sonra çocuğa verirsin. <laughs> Veriyor, sen çıkarken ödersin çocuk. Şimdi böyle bir ortamda iki gün önceki konu. Yani adamların bu beşli şeyler, o milletin hına koyan Ali Cengiz mi neydi o puştun adı, Cengiz bilmem Mehmet Cengiz mi neydi? Onlar falan, bunların şirketleri kaybeder mi? Hiç zarar ettiğini gördünüz mü arkadaşlar? Gördük mü bunların zarar ettiğini? Asla. Asla. Böyle canları gibi bakıyorlar onlara. Asla zarar etmez. Ama devletin bir kurumu olduğu zaman kâr eden kuruluş yok ya. Bana birisi desin ki A K P döneminde şu kuruş, kuruluşlar kâr ediyor desin. Şimdi bunlara söylesen, sorsan, ki görmüyorlar da bunun için böyle bir haberi sorsan, Amerika'da da böyle der. Ondan sonra yok geçen sene beş milyardı. Bu sene iki buçuk milyara indi falan diye böyle sana bir de hava atar, bak bunları buraya kadar geldik filan, beş milyar zarar ediyor, iki buçuk milyar zarar ediyoruz filan der. Böyle herifler yani bunlar. Yani bu kooperatifleri kim besliyor bunun sonuçta? Değil mi? Bunun, bunun parasal bir fon var yani arkasında. Evet, geçmiş dönemlerde A K P'den on beş sene Rize Pazar Belediye Başkanlığı yapan Ahmet Basan'ın evinin kaçak olduğu ortaya çıktı. Pazarın yüzde yetmişi ruhsatsız, başka yerlerde beş altı kat yapılmış. Ben bir buçuk kat yaptım, pazara yakışan bir yapı yaptım Demiş bir de. Yani pazarın yüzde yetmişi ruhsatsız, başka yerlerde beş altı kat yapılmış. Ben bir buçuk kat yaptım. Pazara yakışan bir yap- <laughs> bir buçuk kat yaptım. Ne olacak ya? Ya bana niye bu kadar çok görüyorsunuz? Audi istemedim, Mercedes istemedim yani. Niye bunu bana çok görüyorsunuz ya? Çok görmüyoruz. Bu helal, helal sana. Helal, helal. Ananın sütü gibi helal. Devletin malı deniz, yemeyen domuz yani. Domuz mu olacaksın yani? Mümin yakışır mı domuzluk? Sen Müslüman mümin bir partinin bir üyesisin yani. Tabii ki yiyeceksin, semireceksin. Kene gibi ülkenin sırtına yapışacaksın yani. Bir buçuk kat. Canım benim. Bir, bir yarım kat için burada ettiğimiz lafa bak ya. Üzdük yani. Yani seni üzenlerin bağları, bahçeleri bahar görmesin ya. Eh, Diyanet İşleri Başkanı Dolgun. Makam, bir makam aracı da Suudi Arabistan'dan çıktı. Audi'yi çok gördünüz bana ya diyor. Araba da G M C yani, o Amerikan arabaları falan. Siz tam Malezya'ya, şuraya buraya, Endonezya'ya tok götürmeyi bilmiyorsunuz mu? Götürüyor Tayyip değil mi? Uçakla uçakla götürüyor yani. E bir tane götür tok, en azından öyle yani, diyelim ki en azından tok götürmüş diyelim yani. Yo, onu da beğenmiyor. Tok olmaz. E, taşaklı bir araba olması lazım öyle. Senin görevin ne? Götü boklu bir Diyanet İşleri Başkanısın. Görevin ne hakikaten yani? Sorsak ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun yani? Yağmur yağsın, yangınlar sönsün diye dua etmekten başka. Ne bileyim bir de cumaları işte hutbeye hazırlamaktan başka ne işin var senin? Yani ne işin var lan? Ali Erbaş'ın, Ali Erbaş için iki yıl önce sıfır kilometre Amerikan malı, bir de onun için sıfır kilometre alınmış. Yani G M S marka makam aracı alındı. Su cinsi bu araç şu an Suudi Arabistan'da bulunuyor. Diyanet İşleri Başkanı Mekke'ye gittiğinde bunu kullanıyor. Ya şimdi günahları bunlar işliyor, işliyor, işliyor. Haramı yiyor, yiyor, zıkkımın kökünü böyle yiyorlar, yiyorlar, yiyorlar. Ondan sonra Mekke'ye gidip o günahları reset ettiklerini sanıyorlar. Günahlarımız burada sıfırlandı. Şimdi ben biraz daha günah işleyeyim. Burada da işleyebilirim. Problem yok. Ben bir şimdi daha hac, hac yaparım. O günahları sıfırlarım. Oh! Evet, Bodrum Göltürk Bükü'nün Bükü bölgesinin değişimi arkadaşlar. Görüyor musunuz? iki bin dört ve iki bin yirmi beş yılları arasında. Şu uç tarafta gördüğünüz orada villalar, siteler, bilmem neler. Öbür tarafta da aynı şekilde iki yarımadada da aynı şekilde görür, görünüyor.
E, bunlar A K P'den izinsiz yapılmıyor değil mi? A K P'nin görmeden böyle kaçak bir şekilde, yani kaçaktır da yani A K P'den kaçak bir şekilde yapılmıyor. E bunun arkasında da A K P'ler bilmem ne vardır. Yani iki bin dört yılında bu puştlar iki bin ikide geldiler. iki bin yirmi beş. Ulan hani e, şey yok mu? Kıyı, kıyıları koruma kanunu bilmem nesi vardı. Oğlum siz hiç kendi memleketinizi acımıyorsunuz. Sonra çocuk dediği zaman ihanet etmesini bekler misin Ta- Tayyip'in? Evet dediği zaman da tehdit ediyorsun. Bu ne bu? Dallama. Yani bu, bu sadece bunun da sınırlı kalsa. Ya Nice şehrinde şeyde denizin üzerinde bir tane McDonald's vardı. Ben ilk geldiğim senelerde iki bin dört, iki bin beş, iki bin altı falan. O, o yirmi otuz senedir falan oradaymış. İşte bu, bu, buna benzer bir mevzu Korsika'da olmuştu. İşte kıyı koruma kanunu var falan. iki yüz metreye kadar yapı, yapamıyorsun yani deniz kenarına. Ee, adamlar neyse onu nihayet yıktılar onu. Biraz olay olmuştu filan. Korsika'da da bu çok konuşulan bir mesele filan. Yani lan bunlar <laughs> insan kendi zenginliğine, yani kendi bu, bu sana ait bir şey. <laughs> Niye, niye bunu yapıyoruz? Niye? Çünkü adamın umurunda değil, herif oraya konduracak üç tane binadan, beş tane binadan rant elde ediyor yani. Bursa'daki tüm camilerde sabah namazı sonrası yağmur duası yapılmış. Maşallah. Maşallah. Ya bir şey de, demeyeceğim artık bu yağmur duasına. Hani insanlar da şey gibi diyor, dua et tabii, dua etmek güzeldir. Dua edersin kendi işte iç huzurun için filan, böyle kend, sana iyi gelir. Hani kimine iyi gelir, kimin için anlamsız bir şeydir filan. Tamam kardeşim güzel de yani bu, bu, bu böyle olmuyor işte. Böyle olmuyor yani. Evet, gazeteci Emrullah Erdinç'in haberi arkadaşlar. İsrail polisi, yani şimdi İsrail deyince İsrail şey yapın, oradan çıkartın. Guatemala olsun yani. Sonuçta bu bir, bir olay bu. Plajdaki soyunma kabininde kız çocuklarının görüntülerini gizlice telefonuna kaydeden Türkiye'nin Tel Aviv Büyükelçiliği personeli Ömer Köse'yi suçüstü yakalayıp tutukladı. Adam mahkemeye çıkacakmış. <laughs> Ya arkadaş, Beyaz Rusya'dan kokain getirsiniz. Bulgaristan'da M H P bandrollü <laughs> e, kokaininiz yakalanır. Bosna Hersek'te Küçük kız çocuğuna işte buluşacak, sarkıntılık edecek bir tane asker miydi neydi yakalanır. Bu dallama da arkadaşlar e, neymiş biliyor musunuz? Bu şey on beş Temmuz gazisi kontenjanından girmiş oraya. Düşünebiliyor musunuz? <laughs> Ulan bir adamlarınıza bir sahip çıkın. Söyleyin çüküne herkes sahip çıksın. Ya hiçbir dönemde olmadığı kadar bir monşerler monşerler bir zamanlar eleştirilirdi. Tamam, haklı olarak. Böyle biz belli bir zümreye aitti filan. <laughs> Ulan kardeşim bu kadar da pespaye değildi yani. Ulan siz kimi aldığınızı filan bilmiyor musunuz yani? Manyak herifler. Ondan sonra itibar, Türkiye'nin itibarını saraylarla sen itibar sağlarsın dünyada. Ülkü Ocakları Başkanı Ahmet Yiğit Yıldırım, gençlerimiz uyuşturucu, terör örgütleri, L G B T gibi ahlaksızlıklara sürüklense C H P hiç ses çıkarmaz. <laughs> Ahlaksız. Ya bu uyuşturucu mevzuna bak, demin konusu geçti. Bu <laughs> sizin uyuşturucular yakalanmış Bulgaristan'da, Bulgar polisi. Nasıl, nasıl becerdiniz onu ya? Allah Allah. Dangalak ya. Boş boş konuşuyor. Evet. İlham Aliyev'in kızları. Tek millet, iki devlet. Değil mi? Tek millet, iki, çünkü iki tane diktatör var yani. O iki tane diktatör tek bir ülkede olmaz. Kavga ederler. Onun için millet bir tane olsun öyle diyelim ama iki devlet diyelim. Çünkü iki tane diktatörüz biz. Bir Aliyev, bir Tayyip. <laughs> Dolayısıyla sorun olmaması için devletin iki tane olması herkesin hayrına. Şimdi bu diktatör Aliyev de e, kızları var bunun. Bunlar düşün lan, kaç yaşında olabilir yani bunlar? Leyla ve Arzu Aliyeva'nın da ortak olduğu Paşa Holding bölgenin en lüks oteli Mandarin Oriental Bodrum'a yaklaşık beş yüz milyon euro yatırarak yüzde elli ortak oldu. beş yüz milyon euroyu, yani normal olsa beş yüz milyon euroyu siz şu yaşınıza kadar ne yaptınız? Ya affedersiniz bak ondan demiyorum. Gerçekten hani orospuluk yapsa kazanamaz yani. Vallahi billahi. Yani hani kısa sürede büyük para, kolay para filan denir ya. Yapsalar kazanamazlar. Yani <laughs> bu, bu ya beş yüz milyon sen nereden buluyorsun ya? beş yüz milyon. Kontenjan işte bu. Sözde on beş Temmuz gazisi <laughs> kadın ve çocukları soyunma kabinlerinde görüntülerken yakalandı. Ee, Bir şey diyecek mi bakalım şey Dışişleri Bakanlığı bununla alakalı. Bir de şöyle bir şey olmuş arkadaşlar. Bursa Valiliği orman yangınları ile ilgili, şimdi bunu sözcü söylüyor, tamam mı? Ama bu sözcü de haberi şeyden alıyor. Ee, işte Anadolu Ajansı, Tayyip'in kanallarından filan orman yangınları ile ilgili FETÖ bağlantılı bir kişi gözaltına alındı. Şu Berna için <laughs> bu, bu, bu kadın da dengesiz, ayarsız. Ayarsız değil yani, böyle, böyle bir kadın yani. Şey, hasta, hasta bir kadın. Ee, sadece tweetleri bu, bu yönde, bu minvalde. Bu FETÖ'yle kim kol kola yürüdü de memleketin içinde büyüttü, başımıza musallat var. Şimdi bu kadın o kadar şey ki ee, <laughs> neydi bu Melih Gökçek'in oğlu mu? Şeyden o Berat Albayrak mı olmuş? Cemaatin okullarından mezun olmuş, neyse. Cemaatin okullarından mezun oldunuz bilmem ne falan gibi böyle bir suçlu gibi bir tweet atmıştı. Çok konuşuldu bu Türkiye'de birbirinden iki sene önce falan. Abi <laughs> şey diyeceğim <laughs> abi, ulan sorun o mu yani? Sorun bir okuldan mezun olması mı? Ulan o kadar hırsızlıkları, o kadar çaldıkları, çırptıkları. Ya bunlar sorun değil. Bunlar hukuk dışı değil. Gidiyor legal bir biçimde var olan bir okuldan mezun olması, o okuldan mezun oldu diyor. Yani bu, bu kadar dengesiz bunlar. Şimdi Sözcü de böyle bir şey yazmış. Ondan sonra <laughs> buna, bunu, bunu atmış. E o zaman Ekrem İmamoğlu da hırsız ve dolandırıcı. Hadi bakalım. Ekrem İmamoğlu hırsız ve dolandırıcı. Hadi buna cevap ver Berna için. E böyle olacaksa eğer buradan gideceksin. Kaldı ki adam İyi Partiliymiş. İyi Parti üyesiymiş. Niye İyi Partiliğinin üzerinden mesela gitmiyorsun? Ya hala bu nefret söylemi, tamam mı? Bir toplumun bir kesimine karşı. Yani geçen şeyi tokatlayan adam, Özgür Özel'i tokatlayan adam. Sonra çıktılar şey dediler. Adam kardeşi falan çıktı. Bunu e, havuz medyası paylaştı. Benim kardeşim kendisini Atatürkçü olarak tanımlar falan. E ne, hadi bunu, bunu mu söyleyeceksin yani? Birisi geliyor sen bucusun diyor. Eskiden orman yakanlar, <laughs> orman yakanlar işte P K K'lıydı. Şimdi P K K'yla şey var, barış var, P K K'lıydı bundan sonra FETÖ'cü şeyleri yakanlar. Hayır yani adam subay mıymış, subay mıymış atılmış. E adam depresyona girer bilmem ne, manyak manyak işler yapar yani, herkes yapar. <laughs> Bu dallama da çıkmış. Bunu söylüyor. Hayır yani sözcünün mözcünün hala böyle havuzvari konuşmaları falan. Ya oğlum siz vallahi eğitilmezsiniz. Yani kaç yıl oldu? Hala da anlayamadınız ya mevzuyu. Hala.
Evet, bitti. Sesli gazetemiz yirmi yedi dakika oldu. Bence de güzel oldu. O zaman ben gideyim. Siz de kendinize iyi bakın. Özgür olun, özgür kalın. Ben bir soğanlı patates e, salatası yapacağım şimdi. Görüşürüz arkadaşlar.